Abi profesyonel gireceğimize emin misin?
Evet.
Ben çok başaramıyorum da oyunu.
Burayı ağlama köpek, abim prosu olur abi.
Ha, öğrendiysen tamam abi. Sen beni taşıyacaksın kardeş.
<laughs>
Ağzına vereceğim açı.
Evet.
Evet. Yayıncı bekliyoruz.
<chuckles>
Abi bak ilk seferde biliyorsun Ethernet kablosuna sanki oyunu yüklemiş gibi açılıyor. Ondan sonra tak birden.
Recep sen niye uyumadın lan bu saatte? Ne işin var hala burada? Sabah iş yok mu?
Ay, yüzüm ne kadar çirkin.
Bak bakayım bana.
Hadi be Burçay abi, seni bekliyoruz be.
Hı hı.
Güzel görevlerimiz güzel.
Ben E M F aldım. Haberiniz olsun.
Tamam. Aa, çünkü
E M F,
Defter aldım.
ses sensörümüz yok.
kamera, fener. Görevleri okusun biri.
Tamam, termometre aldım. Işık aldım. Bir de spirit box alayım ben de o zaman.
yüz yirmi beş istiyor. Hareket sensörü istiyor.
Motion sensör.
Tuz istiyor.
Aynen.
Tamam. Hareket sensörü alan var mı?
Bir tane var zaten al alırız onu.
Tamam, aldım onu da ben. Sıkıntı yok.
Ee, elektrik aşağıda. Şartel. Ben de video kamera aldım bir tane ya. Ya da derece alayım.
Defter alın, defter.
Aynen defter aldım aldım.
Defter almış birisi.
Tamam.
Evet.
Kapatak kapıları. Yukarıyı kapatmaya çıkıyor.
Ben üst katın aynen.
Heh, okey.
Ben de.
Elektriği açtım.
Ben ortayı halledeyim.
Tamam.
Abi sıcaklık kaç derece olması gerekiyordu?
Böyle yani var olan ortalama sıcaklığın bir süre sonra altına inmesi gerekiyor. Hani düşük üç beş eksi.
Dört. Aynen.
Orada kapı yok mu ya? Ah var.
Koridor bir dört beş oldu. Haberiniz olsun.
Burçay abi sen misin odadaki?
Ha.
Okey gel abi, bekliyorum seni.
Tamam, üstleri kapattım ben.
Kemik mi vardı orada? Bir de üst odalar var değil mi?
Şu an kapalılar.
Sanki.
Bu koridor üç dereceye düşüyor ya. Aşağısı mı acaba? Bir dolaşacağım.
Biz de bir ses kasak.
Aha telefon.
Telefon çaldırıyor. E M F'li bakmak lazım. Nerede ama?
Üst katta çaldı galiba.
Üstte. Üstteydi.
Üstte miydi?
Ben götüm götüm iniyor.
De.
O da üç derece ya. Buraya bir bakabilir miyiz?
Buradaki telefonmuş.
E M F öttü bir yerde.
iki. E M F iki verdi. Anlık şurada.
Odada mı?
Ha.
Dur abi o zaman ben şuraya bir şey yerleştireyim.
Dur ama belli olmaz. Dur bir bakalım.
Sen
Işıkları bir söndür. Ghost Orb bakıyorum.
Bu oda değil. Ben kapı kapat.
İki buçuk derece abi. İki, iki buçuk derece. Buralar beş. Aha.
Orada o zaman ya. Başka o kadar düştüyse.
Aynen bir dereceye düşüyor. Aynen aynen. Parmak izi bakıyorum.
Ha, buraya.
Dokunmadı gerçi kapıya da.
Bir derece.
Bir mi?
Belki freezing'e düşebilir
Ha.
Ben bir
burası.
Bir düşüyor.
aşağıya iniyorum.
Bir...
Defteri kur abi buraya. Masaya bir yere.
Kurdum abi.
Her şeyi buraya koyun, atın.
Nereye kurdum?
Gelin bir rotate atalım. Ben bir tane dots aldım. Yeterli bir tane. Küçük oda.
Tamam.
Ee, mor ışık alıyorum.
Tuz alıyorum ben.
Tamam. Mor ışık içeride de var bir tane.
Akıl sağlığımız ne durumda? İyi.
Güzel.
Düşecek abi düşsün. Görev var.
Görev var aynen. Öbür dots'u da alayım mı? Ya da ben bir tane daha fotoğraf makinesi alayım.
Almana gerek yok. Fotoğraf makinesi al.
Betty, Betty Anderson.
Tamam.
Bir konuşmaya çalışalım bakalım. Kapı örtüldü. Aha.
Hemen parmak izi bakalım.
Parmak izi. Gel.
Tamam, altı parmak mı?
Yok beş.
Oo, kanıt,
Burada mı?
Ha.
Çektim.
parmak izi. Dondurucu soğukluk var değil mi?
Dondurucu soğuk var. Koridorda sanırım.
Tamam.
Bir saniye. Niye derece on yedi abi? Bug'a girdi herhalde. Ben bir yan odaya bakacağım ya.
Kapıyı siz mi açtınız?
Hayır.
Aa burada bir şey var yerde. Kemik parçası galiba bu.
Nerede? Fotoğrafını çek onun.
Bende yok makine.
Nerede ben geldim?
Gel gel koridordayım. Bir de en aşağının kapısı açılmış.
Nasıl ya? Geziyor bu.
Aşağıda mısın?
Geziyor herhalde.
Allah.
Yok ben giriş koridorundayım.
Ha tamam.
Şimdi bu ne var? Ha, gel bakayım buraya.
Ben az önce freezing gördüm gibi oldu ama çok saçma.
How old are you? Where are you?
Şurada.
Do something.
Tamam.
Give me a sign if you are here. Are you old? Are you young?
Konuştu.
Where are you
Old dedi herhalde.
Arkadaşlar açtıymış.
now? Yakındaymış. Are you alone?
Şu an konuştu sadece değil mi?
Baboli söylüyorum. Konuştu.
Ve ne verdi bu?
Ee, hiçbir şey çıkmıyor.
Fingerprint.
Ha, fingerprints verdi.
Fingerprint.
Doğru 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 doğru. Polter Phantom. İki seçeneğimiz var. Güzel. E, ya yazacak ya da dots.
Tamam.
Dondurucu soğukluk yokmuş o zaman.
Kapı açtı bir tane daha. Yok yok.
Aşağıya inelim abi. Şunu şuraya fırlat.
Ben bir duman muman gördüm de. Sen nereye yerleştirdin abi kamerayı? Ben de bu açıyla yerleştireyim kapının tarafına.
Allah seni, bu kim ya? Sen kimsin ya? Aklım gitti anasını satayım. Orada nasıl duruyorsun?
Ben de az önce korktum. Niye bilmiyorum. Hadi gidelim. Arabadan bakarız. Defter var zaten içeride.
Sayna.
Abi bu beni sikmesin burada bak. Tek kaldım ben arkada. Ha.
Gel kaç.
Tek kalma, tek kalma, tek kalma.
Ahmet sen ne yapıyorsun orada?
Evet. Ben mi?
Ha, ölmemeye mi oynuyor?
Yo, tuz atacaktım abi.
Aha yazıyor. Bak bak deftere bak, kalktı.
Evet. <chuckles> Oha, havaya yükseliyor harbi.
Polter.
Polter. Ee, akıl sağlığı görevimiz ve tuz görevimiz var.
Geliyorum.
Tamam.
Şimdi tuza bastırıp ayak izi çekersek iyi olur.
Tuzu attım ben.
Aa, tuz attıysan basar. Çünkü paramız yok.
Ayak izini çekmemiz çok para kazandırıyor.
Ama bence akıl sağlığı görevini yapmayalım.
Bir daha bastırırız ama.
Çünkü ölmek istemiyorum.
Botsa bize bir pandik atabilir.
Paramız yok.
Ah Motek ah. Hallederiz.
Bir tane daha tuzumuz var mı?
Sensörü de okey.
Var bende.
İçeriye dökelim odaya.
Neredeyim ben? Ha. At Ahmet tuzları yanlış atıyorsun hacı.
Güzel çizmiş.
Yani buralara tuz atmanın hiçbir önemi yok. Tuzu adamın odasına atacaksın ki bassın.
Aa, ben aşağı katta sandım abi o da. Pardon. Ben de aşağıda arıyordum.
Ahmet uy- uyuyor, hala uyuyor.
Hayır be ya.
Dots çıkardım şuradan.
Uyuyor lan. Bak ne çizmiş bak. Ahmet gel.
Hani abi.
Seni çizmiş bak. Belini kırıldı ha.
Aynen. Beni öldürdüğü an çizmiş puşt. Kore eyaletin adı neydi?
Bastı.
Betty Anderson öyle bir şeydi.
Buradan değil oğlum, oyundan söyle.
Evet dalıyor abi.
Geliyor.
Ananı sikeyim yarrağı yedik.
Hayır, ölemeyiz.
Lan nereden geliyor?
Bilmiyorum.
Bu sefer ben ölmeyeyim. Bu sefer ben ölmeyeyim. Bu sefer ben ölmeyeyim.
Aa geldi geldi geldi. Ananı sikeyim
Ben öldüm ya.
Lütfen ben ölmeyeyim.
geldi. Lan öleceğiz.
Lütfen ben ölmeyeyim.
Kim öldü?
Ya ananı sikim.
Dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir.
Kim öldü?
Aa Ahmet'i sikti.
Ne oldu Ahmet?
Kaç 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 kaç. Abi çıkışı bulamıyorum.
Lan? What?
Allah.
Abi ben çıktım.
Ben çıkıyorum. Zaten param pulum yok.
Orospu.
Ölemem.
Nerede öldün Ahmet?
Merdivende abi.
E, garaja girişte öldü.
Alt katta mı?
Alt katı işte aynen.
Hı hı. Ay garaj diyorum ya. Basement'a girişte. Aa, görevlerimiz oldu.
Tüm görevleri yaptık amına koyayım zaten.
Bütün görevler olmuş abi.
Ne işaretliyoruz abi?
Ölmeden önce <chuckles> ölmeden önce ve ölmeden sonra fotoğrafı var.
Polter. Çektiniz mi ölünün fotoğrafını?
Defterde.
<laughs> Ahmet'i öyle güzel çekmişiz ki var ya.
Ölmeden önce çok güzel fotoğrafı var. Son fotosu. Aga be.
<laughs> Aha.
Koray niye ölmüyor? Ben niye ölüyorum ya?
Ben koştum oğlum. Gördüğüm gibi koşmaya <laughs> başladım.
Hadi gidelim. İşaretlediniz mi?
Evet, Poltergeist değil mi?
Evet.
Ehe. Kapatıyorum.
Ha.
Bana ne yaptı biliyor musunuz? Kaçtığım odada ne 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 dedi.
Tamam.
Aga.
Şeyi öldürdükten sonra. Seni
Ben bırakmıştım orada
Aa.
öldürdükten sonra.
vallahi abi.
<chuckles> Of güzel para.
Oo, iyi para.
Oy.
İyi para.
Leziz.
Nice money bitch.
Seviyorsunuz bu hayatta ha.
Motherfucker. İyi geceler yeni gelen arkadaşlar, selamlar.
<chuckles> Allah.
Abi tütsü mütsü var ya. Biz bunu başaramayız.
Başarırız.
Beni kovalasın siz tütsüyü yakın ya.
Hallederiz, rahat ol koçum.
Ben feda ederim kendimi.
Hallederiz canım, sen rahat ol.
Aldım abi hareket sensörünü.
E M F aldınız mı? Ne oluyor lan?
Aldım.
Fenerimi aldım.
Farmhouse'a mı girdik biz?
Defter aldım. Hoş geldiniz, aleykümselam.
Abi bu ne?
Ya fuck.
Tamam ben yine Spirit Box alıyorum bir tane.
Ve U V light ve E M F var bende de.
Linda Brown.
Hassiktir, evin içinde hiçbir şey gözükmüyor.
Bura biraz büyük mü? Ha yok, tamam.
Büyük e, farmhouse burası.
Yok yok, oynamıştık, tamam hatırladım. If you dare.
Kapıları ben kapatıyorum.
Ben de yukarıyı kapatayım.
Aa, telefon açık burada.
Baboli ne ara çıktın yukarıya ya?
Ben aşağıdan yeni girdim lan kapıya.
Ben ben benim o.
Yukarıdaki kim arkadaşlar? Ha.
Ben koşarak.
Bakın böyle olmaz.
<chuckles>
Lan?
Piyanoya sen basıyorsun. Baboli'nin işi gibi.
Piyano bizden mi biri mi?
Ne?
Piyano bizden birinin mi?
Gel benimle gel. Şu kim?
Benim.
Gel benimle. Elinde neler var?
Elimde fener var abi. Spirit Box var. Şey fener diyorum. Termometre var.
Başka?
Başka bir şey yok. Bir de büyük fener işte.
Spirit Box'ı at buraya. Baboli şuraya. Heh.
Tamam.
Şunu al. Elin boştayken.
Abi bu ne lan?
Açma açma, kapat, at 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 at. Üstüne niye basıyorsun?
Aa!
Kapat. Al sadece E ile.
Kapattım.
Heh, gel.
Tamam.
Veya dur şuradan gel. Bu taraftan gel.
Gel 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 gel.
Dolap kapakları açılmıyor ya. Nereye saklanacağız biz burada?
Kapının önüne koy, geriden bak.
At buraya, G'ye bas.
Oraya.
Ben bakmayacağım, ben gideceğim.
Siz bakmayın, tamam mı?
Hoş geldin.
Ahmet sen yayında mısın?
Evet.
Gel konuş. Sen, sana cevap veriyor mu?
<clears throat>
Duyuyor musun sesini? Mouse ile üstüne basıyorsun.
Konuşayım abi.
İçeri giriyorsun hafiften. Şöyle.
Neydi adı? Betty miydi?
Adını adını deme oğlum. Adını niye?
Ha.
Linda, Linda bir şeydi.
Hayır, adını söylemeyin oğlum. İsmiyle işimiz yok. Amına koduma.
Hi.
Bak.
How old are you?
Yerini soracağız. Yerini öğrenmeye çalışacağız.
Ananı sikeyim. elli iki yaşında abi. Anamızı siker bu bizim.
Niye oğlum? Yaşlı amına koyayım. Ne olacak?
Are you, are you there? Tek kişi nasıl diyorduk abi? Tek misin diye.
Where are you?
O
Tuvalette.
tuvalette.
Tuvalet.
Hangisinde ama? Sadece tuvalet mi?
Abi şu posterin orada bir tane var tuvalet. Onda herhalde.
Bak burada tuvalet var.
Orada bir soğuktu orası çünkü böyle bir ufak.
Alt katta tuvalet var.
Are you angry?
Şuradaki tuvalete bakıyorum be.
Are you friendly?
Ben kapı kapattım.
Are you friendly?
Ahmet öyle deyince lambayı kapatıyor Ahmet.
Cevap vermiyor. Ya burada al.
Ya!
Abi! Ananı sikeyim.
Ne oldu? Neye korktun lan?
Hiç geldi herhalde. <laughs>
Ya Motek.
<laughs> Bu tek mi geldi sana? Sıçtın oğlum sen. Sen büyük sıçtın.
Kanka sen <laughs> olursan.
O eksi iki, eksi iki.
Defteri nereye koyayım?
Dondurucu
Koyayım buraya.
Neresi eksik?
soğukluk var.
Neresi eksik ki?
Tuvalet şuraya eksi iki abi.
Ama
Şura şura.
Ha burada da.
attım ben defteri.
Klozette bu amcık sıçıyor burada.
Baboli bir dakika dur. Şuraya koyayım defteri, üstüne kamera mamera atarız olmalı.
Bak defteri şurada lavaboya koy. Şu şekil.
Lavaboya mı koyayım?
Gel nerede? Dur ben halledeceğim onu, bekle.
Tuvaletin üstüne at.
Ha o da olur. Dur onu yapalım yine. O günkü taktik iyiydi.
O yer bir fizik var.
Do you know Casper der misin?
Parmak izi yok şu anda.
<laughs> Aleykümselam, hoş geldiniz.
Evet. Ben kaçıyorum dışarı.
<gasps>
Aa!
Ya akıl sağlığınızı bu kadar düşürmüş olamazsınız ya.
Yarrağı yedik.
Geliyor.
Eyvah eyvah. Bu
Şarkı
En
sonuncu
Kore'ye asıldı
söyleye
kim, en
arkada niye ben
geziyor.
arkadan gelen?
varım abi?
Ben koşuyorum.
Mükemmel.
Hızlı geliyor. Büşra gitti ya.
Ya gene ben gideceğim göte ya.
Büşra gel.
Ben ölmek istemiyorum ya. Oh my god.
Bana geldi.
Üst kata gelin.
Kata falan gelmedim.
Rotate diyeceğiz burada.
Çok sisli abi. Nasıl rotate'leyeceğiz?
Gitti.
Oyunun sesleri bende full kapalı. Hiçbir şey duymuyorum.
Gitti. Gitti değil mi?
Uy, Berk'cim teşekkür ederim canım.
Öldü mü biri?
Bizden biri öldü mü?
Hayır.
Tamam o zaman kaçış bence topuk.
Oh. Aleykümselam. <clears throat>
Kaçtım valla. Bizim kamyon nerede lan?
Ben de çıktım. Burada işte. Kamyonun ışıkları
Görünmüyor.
Aha.
kapanmış gibi görünüyor.
Evet.
Tam çıktım kapıyı kapattı ha. Sövüyordu arkamızdan.
Dalıyor şu anda bak atakta.
Tabii tabii. Kara
Ya
Akıl sağlığımıza
içeridesindir inşallah.
Burçay abi akıl sağlığına bak ya.
bakar mısın? Niye ben böyleyim?
Deli. Ben geri zekalıyım bana bak. Aa Burç abi de. <laughs>
Oğlum benim beynimi almış lan bu. Nakil yapmış amına koyayım. Bana niye böyle olmuş ya Büşra? Ha ben şeyle konuştum.
Bileyim siz konuştunuz. Evet işte o
Ben bir içeri hareket sensörü bırakmayı deneyeceğim Burç abi. Ölürsem hakkını helal et.
Baboliler, akıl sağlıklarınız çok düşük. Yani bu şekilde oynanmaz bu oyun.
içmeye çıkıyorum ben.
Gelin buraya.
Hap içelim.
Bak Sayna gitmiş. O gittiği için onunkini de ben içtim. Oh.
Abi bizim akıl
Ben bir sensör attım
Afiyet bal şeker
sağlıklarımız
geldim abi.
abi, yapacak bir şey yok. Olan bana oldu.
ortaydı bu arada ya.
Şimdi neyimiz eksik?
Yani biz şu an e, E M F beş, Fingerprints ya da Ghost Orb arıyoruz. Ghost Orb yok galiba.
yüzde otuz dört çıktı amına koyayım.
Bence E M F beş verecek. Bence.
Hayalet şey neydi, parmak izi de olur.
Aa, hayaleti çekmişim.
Çekmiş misin?
Öyle mi?
Ha, ama çok net değil böyle bir blur'u var biraz.
<laughs>
Neredeydi bu hayalet?
Abi üst kata geldi tuvaletten.
Tuvalette.
Eyvallah Clash hoş geldin.
Üst kattaki tuvalette mi, alt kattaki tuvalette mi?
Yo, alttaki tuvalette üste kadar ovaladı beni.
Altta altta. Aga be.
Ya olan niye bana oldu ya?
yüzde otuz abi ben girmeyeyim ya. Beni alır bu, ben bakayım kameralara. Dayıcan hoş geldin eyvallah.
Dondurucu soğu... Ya, neleri bulduk biz? Ne bulduk baboli?
Freezing bir de yazdı.
Yazı.
Muhabbet deneseniz abi belki eder ya.
Seçeneklerde yok şu an ama. Basarsa bir ayağını çekelim.
Bu yer değiştirdi. Ne oldu lan? Ha.
Var mı U V'niz?
Odanın ışığını yakmak istiyorum ya.
Ben şuraya bir yemek atayım.
<gasps> Şartelleri kapatmış bu. Bu arada.
Neredeydi şalter?
Yukarıdaydı, en yukarıda.
Ben gidiyorum oraya.
Baboli yalnız kalmak istemiyorum.
Kapıda beklesem.
Dışarıda bekleyeceğim. Çok korktum.
Ölüyü çektiniz mi?
Hehe çektim.
Demon yazı tahtasından cevap veriyor. Şimdi öyle bir şeyimiz var.
O hepsi veriyor.
Diğerleri kimde?
O.
Ha, veriyor mu hepsi? Okey.
Demon'ın ama daha çok şenesi düşük yani. Zorlayınca hepsi veriyor. Açtım elektriği.
Şey.
Tamam. Işıkları açacağım. Işık, ışığa karşı hassas olan bir hayalet sanırım yoktu. Tuza hiç basmamış.
Dalıyor.
Bak. Gerçekten. <gasps> Öldüm direkt. Ya hayır ya.
Bence Shade abi bu galiba ya. Ya Shade ya da Demon.
Nasıl direkt öldün?
Direkt öldüm. Direkt öldüm.
Neredesin? Nerede öldün?
Tuval ataklamaya başlayınca tuvaletten çıktım. Mutfağa, mutfağın iç ortasında öldüm. Buraya kadar az sürüklemiş beni.
Burçay abi.
Ha.
Fuck ya.
Ee, Shade, Shade'de şey diyor zayıf yönünde. Yakınlarda birden fazla kişi varsa hayalet avlanmaya girmez diyor.
Bu Revenant ya.
Biz yukarıda onu dodge'lamıştık. Öyle mi diyorsun?
Yani bu kadar hızlı ölmesi bana başka bir şey, çok
Çatak
Ama iki sefer
hızlıdır.
fake miydi o zaman?
kaçtık. İki sefer kaçtık. Öyle de bir şey var. Yani bu sefer
Kalabalıkken ölmedik mesela. O da var.
bilmiyorum ya.
Gerçi Ghost Orb vermesi mi gerekiyor şey için?
Demon için mi? Revenant için aynen.
Yok, Revenant için.
Ghost Orb lazım. Ben şey diyeceğim ama.
Shade bana da uyudu şu anda. Niye dersen, tektin değil mi sen? Yalnızdın.
Tektim tektim.
Evet.
Aynen.
Shade, Shade.
Beraberken öldürememişti.
Ataklıyor yine galiba.
Shade diyelim ya buna. Fazla da riske girmeyelim. Ben de ölmeyeyim. Itemlarım gitmesin. Ali Özberk Prime'ını ayırmış. Teşekkürler Ali'cim. Zaten bu deli olan burada. Benim akıl sağlığı yüzde ona düşmüş. Bilmiyorum, Demon da yani üçü de olabilme ihtimali yüksek. Ama birini sallayalım, ölmeyelim bizi. Bu saatten sonra geri dönüşümüz yok. İşaretledim mi şeydi?
İşaretledim.
Koray.
Shade'i seçiyoruz değil mi? Seçtim ben de.
Shade ya.
İyi geceler yatan arkadaşlar. Bakalım neymiş.
Şey.
Şey,
Shade'miş.
Yeppa.
G G.
Yani yirmi dolar verdi.
Helal lan Ahmet.
yirmi dolara öldüm ya.
Çözdük, öğrenmişiz sanki ya.
Helal lan Ahmet.
Baboli ne dedin o işe?
Çözmüşsün sen, çözmüşsün.